Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir Minecraft dönemine başlıyoruz. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, başladık Minecraft'a. Şöyle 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 geberdik. Geberdik. Şimdi odun kazmaya başladık. Neyse, kazmaya başlayalım. İnek görünce neyse. Evet. Gel lan buraya. Tamam. Odun kazacağız. İlk gelişimleri alalım. Tamam, aldık. Bayağı bir odun. Şimdi bize bir maden lazım. Ama bak, kurulmalık yer buldum ha. Şuraları bir yerlere kurulursak güzel olur. Sevdim oralardan. Bir dakika. Teyze oğlum. Dur, şuraya girersek güzel olur aslında bak. Girdik. Oha. Ananı bebek köylü. Gel gel bebek zombi köylü. Oğlum bunun adı ne oğlum? Aç abi. Dur öleceğim, öleceğim. Kariyere yeni başlamıştım, dur ölmeyeyim. Oğlum bir mağaraya gireyim dedim. Dibine yanaştım, adamlar girdirtmedi ya. Çok dur ya. Öbürü de gebermiş zaten. Oğlum canınıza susarsanız böyle olur tabii. Bunun derinliklerini hiç tahmin edemiyorum. Belki buraya canıma susayıp gelirim. Ama belki de canıma susamam gerek. Ben de canıma susayan bir insan olmadığım için bu enayiliği tabii ki de yapmam. Uzaklarda bir yerlerde kömür gördüm. İnşallah vardır. Ben de alayım. Buralara gireceğim. Neyse.
Aga çok zor. Allah Allah oğlum. Valla içlerde hiçbir şey olmazsa ben mal. Ya tamam, ben de derinlik bir yer sandım da. Değilmiş çünkü arkadaşlar hiç iyi göremiyorum. Oyun bile zar zor gösteriyor yani. 19, 20, 21. Bence şu an bunlar yeter ya. 23 tane odunumuz falan oldu zaten. Yani 23 tane kendimden yapmış oldum. <laughs> Neyse, çok espri yapmayalım biz. Şöyle güzel. Bir de şey yaparım, olur biter ya. Buradan hızlıca bir defolup gidelim. Artık ev yapma vakti. Hızlı hızlı kasılmadan hızlıca ev yapmam gerekecek. Evi şöyle yapmayı düşünüyorum da. Bayağı odun gerekecek ha. Böyle büyük bir ev. Sanki 15 kişi kalıyormuş gibi bir ev yapacağım. Ama bayağı yetecek bana. Kocaman ev neyime yetsin. Neyime yetmesin pardon. Şöyle alacağız. Tamam. Yeter bence bu kadar ya. Biraz yükseltelim. Alçaltalım. <laughs> Şöyle şunu da. Evet. Bunun partisini gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Aga dur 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 dur. Dur lan. Burada koyun mu var? Tamamdır. Başka koyun bulabilirsek çok güzel olur aslında. Hemen yatak yapar uyuruz. Uyuruz. Oy, nereye geldik lan ben? İşte aradığım odunlar da şunlar. Bu odunları tam sevmiyorum ama bu odunlardan arıyorum ben de. Ana ana. Koyunlar buldum bir sürü hem de. Güzel yemek yiyebileceğiz. Bir de geceleri uyuyabileceğiz. De gece olmadı. Evet. Tamam, bayağı da bir etimi doldu artık. Tamam, ben şöyle bir köy keşfindeyim de oğlum, köy bulmak basit iş değil. Yani çok zor bir iş. <laughs> Çok zor ya. Abi bana bir sürü deri lazım. Bir dakika şöyle he he tamam. Hadi.
Oy madene bak. Mağaraya bak lan. Bayağı şey bir mağaraymış. Ha. Neyse ben buraya hiç girmeyeceğim. Ha, şurada bir tane daha koyun var. Eğer onu da alırsam güzel olur. Hem koyun etimiz de olmuş olur. Bu bölüm bayağı kasılacak aga. Bak en şu an şey yerim bura. Yeni dünya oluşturmak bile benim için çok kolay bir şey. Sadece TC kimlik. Eğer <coughs> neyse. Abi. Oha abi burası çok güzelmiş. Şu piramite benzeyen dağ olmasaydı ben bunu burayı değerlendirirdim ha. Ya da buraya bir depo alanı yapalım. Aha. Çok güzel bir yer buldum. Maden de yaparım buraya da. Oğlum bu ne lan? Buradan suya atlayabilir miyim? Hiç denemeyeyim bence. <laughs> Abi hiç denemeyeyim bence ya. Vallahi. Ölürsem kötü olur. Bizim bayağı bir ete ihtiyacımız var da. Bu bölümlük sadece küçük bir baraka inşa edeceğiz. O barakada yaşayacağız. Vallahi fakirlikten bıktım ya. Çok zor ya. Neyse. Boş abi boş. Brawl Stars, Minecraft hangi videoları atarsam artık. Hesabımız şu an hangi videolarla doldu? Futbol oyununun genellikle şeyini yapıyorum. Editlerini. Yani Ronaldo, Arda Güler editleri güzel. <laughs> Bunlara devam etmek istiyorum da aga ben o futbolu yok devam etsem ne yazar oğlum, çok kötüydü oyun. Oyunun grafiklerini sevmiyorsunuz. Ama iyi animasyonlu olanlara da like atmıyorsunuz. Ben ne yapayım? <laughs> Ben ne yapayım be abla? Baba Pro. Ananı dondu lan. <laughs> Dondu lan. Hoş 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 hoş. Bence Baba Pro. Tamam. Bir dakika. Aa, akşam oluyor. Şimdi abi bir de şöyle küçük bir baraka yapacağım kendime. Sessizlik. Ha. <laughs> Oğlum ben çok acıktım lan. Oğlum çok acıktım lan.
Tabii ki de domuz eti yemiyoruz. Çünkü haram. <laughs> Çünkü haram. Şöyle abi. Oğlum çok yavaş lan. Tezgah lan bu. Tamam şimdi bak. Abi şurada bir deri ceket yaparım ben kendime de giyerim böyle. Sonra beyaz yatak yaparım buradan. Evet geceleri ölebiliriz. Dur lan daha yemek yemedim ben, daha zıkkımlanmadan. Uyuyorum ya. Ne demişler? Oğlum ben nasıl işime? Neyse oğlum dur. Şunları atacağız tamam mı? Bak oğlum baba pro'yu görün, baba pro'yu. Tamam. Tamam. Bak. Nasıl oldu? Bu fırının kafası nereye tuttu? Oğlum şuna bak lan. Çok karanlık ya. Oğlum ışığı açsam mı ki? Dur abi dur. Çok karanlık. Ne karanlık? Oh. Yeminle doydum ben. Bir tane daha. Ve bir tane daha. Bunları yiyelim. Hiçbir şeyimiz almayacak. Tamam artık uyuyalım. Ana 5 dakika uyandım. Şimdi evet bu bölüm şimdi barakamızı inşa ediyoruz. Bayağı bir odunu alacağız öyle. Yani direkt buradan ev yapımlarına başlayacağım abi ben. Yani şöyle bakılırsa bayağı da bir ev yapma için odun var ve güzel bir yer bulalım hemen. Abi ilk doğduğum yerler var. Oğlum ben zaten ilk doğduğum yere çok yakınım. Hatta oradayım. Dur lan. Ben 360 dolandım geldim ya. Şimdi bu ormanın burayı unutmamam lazım. Buraya kesin geleceğim, eşyalarımı alacağım ve işte şurası. Şu boşluk alan değil de yanındaki yer. Hatta burası da olabilir. Bence burayı yapalım ya. Bura tam olarak şeye daha yakın. Bir dakika ben buraya doğru cam yapmam o zaman. Neyse şöyle. Bence iyi. Şöyle yapsak lan, ben böyle direkt yer kırıp zemin yapacağım da onunla uğraşmayalım. Direkt mesela şöyle hafiften bir blok daha böyle ikişer blokla şuraya bir şeyler yapacağız. Aga yapacak bir şey yok.
Dur şimdi. Şöyle şöyle. Böyle ikişer ikişer koyacağız, tamam mı? Bak. Minecraft Pro'ları anladı ne yapmak istediğimi ama bazı ezikleri anlayamadım. Neyse boş ver. Minecraft oynayan herkes Baba Pro. Brawl Stars oynayan herkes de ana pro. Bak abi şimdi diyeceksiniz ki ne yapıyor bu enayi diyeceksiniz ama ben bunu şekillendireceğim yakın zamanlarda. Çok yakın zamanlarda. Evet. Aga bana toprak gerek yani. Aman bana ne be. Şöyle bu. Oğlum ben 2 saattir anca yaptım lan bunu. Evet burası. 2, 3, 4. Evet. Bak şimdi Baba Pro 31 yapmak istediğini anladı, gördünüz mü? Abi Baba Pro'yum ya. Tam Baba Pro'yum ha. Baba Pro. Hey. Brawl Stars'ta hesabımın ismi Baba Pro mu yaptı? Bakın Baba Pro 31 ama 60 tane elmas. Çok güzel. Şöyle. Evet. Abi ben bu bölüm bunu yetiştiremem ya. Ev bayağı büyük. Çok. Neyse. Ben bu evi yakın zamanda büyüteceğim. Bunun part 2'sini akşam atarım herhalde. Yok atamam. Yarın sabah ne atarım? Falan filan yani işler zor çok. Neyse abi şu zemini de hızlıca tamamlayayım ve videoyu ben bitireyim. Hatta birazdan filan atarım bunun öbür şeyini. Çok zor ya oğlum. Dur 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 hızlıca, çok zor ya, çok zor ya. Çok zor. Abi çok zor ya. Hani çok az kaldı. Evimizin zemini şu andan itibaren hazır arkadaşlar. Ve bitti. Hemen kapanışı yapıyoruz. Dur lan dur. Önden. Evet. Part 1 bitti. Part 2 birazdan atacağım. Yani beklemede kalın arkadaşlar. Part 1 bitti. Şu an part 2'yi de atacağım. Hepinizi çok seviyorum. Güle güle ve bay bay.